4, 6, 7. 70 bin burası. 20
Ramazan Bayramına 2 gün kala vatandaşlar bayram alışverişi için Kahramanmaraş sokaklarında yoğunluk oluşturdu. Vatandaşlar giyim mağazaları dışında kuyumculara da ilgi gösterdi.
2800. Çok mu? 2000.
Bayram alışverişlerinin vazgeçilmezleri arasında yer alan altın ve mücevherat vatandaşların ilgi odağı haline geldi. Kuyumcularda bayram alışverişi yapan vatandaşlar altın ve takıları inceleyerek sevdiklerine hediye etmek için çeşitli seçenekleri değerlendiriyorlar.
Altın piyasasındaki son durum biraz hem inişte hem yükselişte. Vatandaşımız şu durumda ne yapacağını da bilmiyor aslında. Bizler kuyumcu olaraktan bizler de hani kimseye ne yükseliyor ne iniyor da diyebiliyoruz. Onun için bayramdan sonra daha da hareketlenecek gibi duruyor şu an piyasa. Tabii bayram yoğunluğu yaşanıyor. Ne kadar da buruk yaşasak da yine de memleketimiz yani bayram yoğunluğunu yaşıyoruz. Var, var. Bayramdan önce de yani kuyumcularda yoğunluk var. Hele ille de depremden sonra daha da kuyumcularda yoğunluk olmaya başladı. Hani ufak tefek milletin eline para geçiyor. Kararsız olduğu için insanlar getirip altına bağlıyorlar. Onun için de altın her zaman karlı bir yatırım. Tabii ki uzun sürede. Hani kısa sürede değil, alsatta değil. Uzun sürede altın karlı bir liman.